Selam arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu açı ne? Şimdi benim şeyim minnak olduğu için burada otlar arasında kayboluyor. Bu videomuzda bin beş yüz Mastery'si. Bakayım tam kaçta yapacağız onu da bir emin olalım. Nerede avcılık? bin beş yüz Mastery'si. Ben iksirli on beş alacağım buradan. Halledeceğim, bin beş yüzde yapacağız. bin beş yüz Mastery'si avcılık yapacağız. bir ya da iki saat avlanacağım. Ee, bakalım ne kadar kazanacağız. O zaman videoya geçelim hemen. Şansa avcılık yaparken, e, yedinci dakikamızda <laughs> orman kristali çıktı. Şöyle göstereyim. Ve yukarıda topladığımı göstereyim. E, bu videonun hasılat kısmında hem orman kristali hem de orman kristalisiz şekilde hesaplayacağız. Onun da bilgisini vermiş olayım. O zaman devam edelim. Benim kaldı elli üç dakikam. Evet, bir saatlik avcılığımız bitti ama benim bir enayiliğim <laughs> yüzünden kâr edemeyeceğiz. Benim üzerimde kimya taşları varmış. Yolda gelirken A F K bıraktım. Bir mutfakta ne var ne yemek yapmışlar diye bakayım diye gittim. Bir geldim ölmüşüm, iki taş rip. İki tane kimya taşım gitti. <laughs> Yani ikisi de beş yüz M'den hesaplarsam bir B yani. Çöpe attık öyle boş yere. Üzdü o biraz. Şimdi tüm her şeyimiz bu kadar. Bir saatlik bin beş yüz Master'daki avcılıktan ortalama fiyatlarını tabi hesaplatıyorum ben burada. Gördüğünüz üzere bu fiyatlardan, ortalama fiyatlardan. Çünkü bu fiyatlar sürekli değişiyor. Etin fiyatı mesela geçen sekiz K'ydı, dört K'ya düşmüş. Mincilerimiz sağ olsun. Şimdi bin beş yüz Masters'te hiçbir şekilde orman kristali almadığınızda bir saatte altı yüz seksen üç M para kazanıyorsunuz. Orman kristalini aldığınızda hemen şöyle yapalım. Canlılık yazalım buraya. Ee, avcılık en pahalı avcılık olduğu için şu an dört yüz yetmiş beş M. Bunun yaklaşık otuz kırk M, elli M civarında bir üretme maliyeti var. Yani ben her orman kristalini ortalama dört yüz M'den sayıyorum. Ee, ve orman kristali aldığımız saatte, yani mesela ben şans aldım, bunu koymayı unutmuşum. Orman kristali aldığım saatte de dört yüz M'i koyduğumda bir nokta bir B kazanmış oluyorum. bir saatte. Tabii bunun pazara sattığınızdaki vergisini düşerseniz de sıfır seksen beşten hemen vergiyi de düşelim. bir nokta bir B'den hesap makinemizi açalım. bir nokta bir B Çarpı sıfır seksen beş. dokuz yüz otuz beş M kar kalıyor elimize. Tabi bu malzemeleri böyle yapmıyorsunuz. Şimdi benim gibi malzeme stoğu olanlar varsa şöyle bunları üzerinize alıyorsunuz. Ben avcılığı neden en çok yaptığımı da göstereyim. Buradan hemen kalfön depoma gidiyorum ben. Mesela bunları da alıyorum üzerime. Şunları çevireceğim ya. Böyle alıyorum hepsini üzerime. Benim avcılığı en çok yapma sebebim bu taş geliri çok güzel. Buradan basit kimyaya giriyorum. Seçiyorum mesela, bunu craftlatmaya başlıyorum. Bitince görüşelim. Videoyu da boşa gereksiz uzatmayayım ben. Evet, ufak parçaları kara kristale çevirdikten sonra, e, gördüğünüz üzere bunları da direkt keskin ve sert ile tekrardan konsantreye çeviriyorum. Daha çabuk oluyor. Bakın bir nokta bir belgelerimiz nasıl uçacak. Böyle. Bu kısım daha hızlı gidiyor tabii ki. Onun için elde sert ve keskin olduğunda avcılık yapıyorsanız kesinlikle konsantreye çevirmeyi unutmayın. Aşırı karınızı arttırıyor zaten. Şimdi onu da göstermiş olacağım ben. Bunu da koyduk mu? Kim yanımızdaki güzel kız? Mistik mi bu? Yok. Lan. Yok, Ninja mı? Ninja galiba. Bilemedim. Ama saç stilinden Mistik'e benzettim. Evet. Şimdi yine gelelim depoya. Bir tane şu. Bir tane bunu da attığımızda bakın bir B'ye çıktı gelir. Bir de bu kıpırdayan eti yanlış hatırlamıyorsam elli M'den sayıyorlar ama tam emin olmadığı için bunu gelirde kullanmayacağım ben. Şimdi gelirimiz bir nokta bir'de bütün taşları konsantreye çevirdikten sonra orman kristali ile beraber bir nokta dörde çıktı. Yani bir B dört yüz M'e çıktı gelirimiz. Yani bir anda üç yüz M gelir arttı. Sadece taşları konsantreye çevirdiğimiz için. Ee, avcılık yapıyorsanız kesinlikle bu düz hallerini satmak yerine kesinlikle konsantre çevirmenizi tavsiye ederim. Çok fazla gelir farkı oluyor. Dışında bakın sevimli ponçim burada. Yani bir saat bin beş yüz Mastery'de gelirimiz, e, konsantre çevirirsek ve orman kristali alırsak bir nokta dört B, eğer ki orman kristali almaz isek de bir B şu an bin beş yüz Mastery'de.
Ee, bundan bir sonraki videomuzda Manus takı üretimi olacak. Ee, üç yüz adet üretecektik biliyorsunuz. Burada göstereyim. Ah be, tam iyi bari taşların parasını çıkardık. Ulan nereye gidiyorum? Bir B zarar etmeydik iyiydi. Şimdi burada Araza köyünde biliyorsunuz Manos takı üretecektim ben üç yüz adet. Ee, ama bir türlü yanık parçası pazardan çok az geliyor ve e, ha mühürlü karabüyü kristalin fiyatı düşüyor. İyi, yavaş yavaş buna da sipariş atayım belki e, yarın, yarın üretmeyi planlıyorum. Yarın yüz tane üretirim. Geri kalanı da artık şu malzemeleri pazara satacağım. Çünkü yani üretim çok yavaş oluyor maalesef ki. Aşırı yavaş oluyor. Ve yanık parçayla çok fazla, yani yanık parçayla ürettiğim Manus takıdan altmış M kar edeceğim. Ama mühürlüyle ürettiğimden yirmi M kar edeceğim. Yani üç kat karım azalıyor. Onun için hepsini yanık parçayla üretmek istiyorum ama pazardan da çok az geliyor. E, muhtemelen üretebildiğimi üreteceğim. Üretemediğimi de artık merkez pazara satacağız. Yapacak bir şey yok. Bu videoda böyleydi. Bir saat avcılık yaptık. Orman kristaliyle bir nokta dört B, orman kristalsiz ise bir B civarı bir para kazandık. Tabii bu son söylediklerim vergisiz. Vergi, e, şey yaptığımda da yani koyduğumuzda da yani dokuz yüz M ile bir nokta iki B arasında değişiyordur muhtemelen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sorularınız varsa avcılık ile de sorabilirsiniz. Hepsini yanıtlamaya çalışırım. Gitmeden önce de, de, e, Excel dosyasını da doğrulayalım isterseniz benim. Bir saniye hemen dosyayı bulayım. Evet, dosyada da gelirler bu şekilde. bin beş yüz Masters'te diğer avcılık bölgeleri ve yeni avcılık bölgesi gelirleri. Ee, ayı ve domuz kesim yeri altı yüz yetmiş dokuz, e, altı yüz yetmiş dört M ki biz yedi yüz altı civarı kazanmıştık sanırım. Birazcık şansımız da tutmuş. Bir de, e, buradaki geliri en çok şey değiştiriyor. Mesela ben de az kazanmış oluyorum. Niye? Mesela hiç mislemeden sürekli, e, atarsanız mesela tryhard'da bakın geliri ne kadar değişiyor. E, burada işte bu tryhard'la high end dediğimiz kısımda işte bu sizin saatlik öldürdüğünüz hayvan sayısı demek. Yani, e, bu yeni bölgede, yani diğer avcılık bölgeleri de dahil, bir saatte ne kadar hayvan öldürüyorsunuz saatlik geliriniz o kadar değişiyor. Yani mob ne kadar keserseniz grind gibi düşünün. E, ne kadar tryhard, ne kadar missiz, ne kadar space kaçırmadan vurursanız o kadar çok kazanıyorsunuz. Bunu da göstermiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kız, beden de bir el salla. Sana öğretmiştik. Bunu kısa yolunu da almam lazım. Salla bakayım el. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.